Sevgili anneler, sevgili babalar, hepinize merhaba. Dört mevsimin de belirgin olarak yaşandığı bir coğrafyada bulunuyoruz ve bu yüzden mevsim geçişi dönemlerini de net bir şekilde hissedebiliyoruz. Yüzümüzü artık yazın sıcağından kışın soğuğuna döndük ve çevresel koşullarımız değişmeye başladı. Bu değişimi belki de en çok çocuklarımız hissediyor ve bir değişimle başa çıkmanın en iyi yolu da ona hazırlıklı olmaktır diye düşündüm. Bu yüzden sizler ve çocuklarınız için mevsim geçişlerinde dikkat edebileceğiniz bir hazırlık listesi düzenledim. Gelin birlikte göz atalım. bir. Çocuğunuza anlatın. Mevsim geçişlerinde onları neler bekliyor? Bunlardan bahsedin. Bulutlardan, yağmurdan, kardan bahsedin. Hava durumuna beraber bakın. Bak bugün hava bulutlu, yağmur yağacak. Onun için ikimiz de yağmurluğumuzu giymeliyiz şeklinde birlikte kararlar alın. Bunları yaparken de mevsimlerin resimlerle görsellendirildiği takvimler çocuğun bu durumu somutlaştırmasında da katkıda bulunacaktır. iki. Ev içi egzersizler. Yaz boyunca sokakta koşup oynayan, emekleyen, yürüyen, bisiklet süren çocuklar artık evin içine girecek ve evin içerisinde çocuğunuzun mizacına uygun aktiviteler düzenlemeniz de çok önemli. Bunun için ev egzersizleri yapabilir, dans saatleri düzenleyebilir, birlikte yemekler yapabilirsiniz. Ev egzersizlerini düzenli yapan çocuklar hem obeziteye karşı korunur hem de kas ve kemik gelişimleri güçleneceği için boy uzamasına da katkıda bulunur. üç. İyi beslenmeye dikkat. Okulların açılmasıyla çok sayıda çocuk bir arada olacak ve yakın temasta olacak ve mevsim geçişlerinin de etkisiyle bağışıklık sistemini güçlü tutmak her zamankinden daha önemli. İyi beslenmek ve sağlıklı beslenmek için ayına göre çıkan meyve sebzeleri tüketmesi gerekiyor çocuğun. Bu yüzden hem çocuğunuza aya göre, mevsime göre hangi meyve sebzelerin çıktığından bahsedin, hem de bunu tüketmesini sağlayın. Aynı zamanda bir bağışıklık sistemi düzenleyicisi olan D vitamini ve haftada iki kere balık tüketmekle alacağı omega üç miktarını da aldığından emin olun. dört. El hijyenine dikkat. Evet, büyük salgınların, pandemilerin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu yüzden çocuğumuzun el hijyenine dikkat etmek, ona bazı kuralları öğretmek zorundayız. Aynı zamanda bu hijyeni sağlayacak banyo alışkanlıklarını da edinmesini sağlamalıyız. Bu sayede çocuğumuzu hem solunum yoluyla bulaşan hem de el ağız yoluyla bulaşan enfeksiyonlardan korumaya yardımcı olabiliriz. beş. Aşılara ve alerjiye dikkat. Hem rutin aşıları hem de R S V, influenza gibi aşıların takibini yakından yapın. Unutmayın, bu aşılar hem salgınlardan korur, hem hastane yatış oranlarını azaltır, hem de hastalığı geçirecekse aşı olmayanlara göre çok daha hafif geçirmesini sağlar. Ve yine alerjik çocuklar yaz aylarında daha rahat olurlar genellikle. Fakat bu mevsim geçişi dönemleriyle birlikte şikayetlerinde bir artış meydana gelebilir. Bu yüzden rutin kontrollerini ihmal etmeyin ve çevresel koşullarını, evi, odayı, kıyafetlerini ona göre ayarlayın. Havalanmasına dikkat edin.
Altı ve de son maddemiz uygun kıyafet seçimi. Mevsim geçişi dönemlerinde uygun kıyafet seçimi biz yetişkinler için bile bazen zor olabilmekte. Çocuklar için elbette dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var. Çocukları ince katmanlar halinde giydirmeliyiz. En dış katman ısıyı absorbe edecek, ısıyı tutacak olan katmandır. Buna uygun olarak üretilmiş olması gerekir. En iç katman cildine temas edecek olan katmandır. Burada cildine iyi gelecek dokuları seçmelisiniz. Nefes alan dokuları seçmelisiniz. Nefes almayan ve alerjen olabilecek dokulardan uzak durmalısınız. Orta katman ise vücudunu saracak, anatomisine uygun olmalıdır. Çok dar ya da çok bol olmamalıdır. Hareket kısıtlılığına yol açmamalıdır. Bu altı madde ile mevsim geçişi dönemlerinde siz ve çocuğunuza yardımcı olacak konu başlıklarını listeledim. Faydalanmanız dileğiyle sağlıklı günler dilerim.